Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki videomda dediğim gibi sabah yapalım şunu. Ee, şimdiki <laughs> ne ya? Ee, az önceki videomu paylaşmadım. Ee, şimdi şey yapacağım. Buraya geldim işte, en son videomda geliyordum. Çünkü işte böyle başka şeyler yapacağımı bildiğim için e, diğer, diğerini yükleyeceğim. Ondan sonra bunu yüklemeyi planladım. Evet geldik işte. Size demiştim böyle burada hayvan sahipleniyor. Aa, burayı bilmiyordum. Yemin ederim ki biliyorsam ne olayım. Habercilik. Aa, yorum yoklar için değil mi? Anladım. Ben de sabahtan beri ne diyorum ya? Aa, gerçekten bilmiyordum. Yemin ederim ki bilmiyordum ya. Çok güzel. Burada e, iş, iş, <laughs> bekle kısmam gerekiyor. Annem konuştu. <laughs> Çok fazla konuştu. Anne buraya gelme. Üzgünüm yani vallahi evdeki YouTuber olunmuyor. Şey gibi konuştum. Buradaki bunların hepsi beleş ya. Çok iyi bir şey şu an. Şu an harika bir şey oldu. Kıyafet almama gerek kaldı mı? Evet. Hala almam gerekiyor mu? Evet. Ee, ama işlerim birazcık azaldı mı? Yani evet. Şu çantamızı alalım bakalım. İki tane çanta alalım. Bir tane hayvancık almak istiyorum. Şu kebapçı. Bakayım. Bu kedi çok tatlı çıktı. Ben bu kediyi almak istiyorum. Bakalım bu ne ki? Merak ettim. Neyse. Bu kediyi eviyle beraber alıyorum. Gel sen bakayım. Gel sen ip olsun bu para. Ve sen gel. Ve hiçbiriniz gelmenize gerek yok daha. Şimdi biz seninle beraber hallederiz arkadaşım. Ya çok tatlılar ama ya. Gel. Biz ev almışız zaten. Gerek kalmamış. İyi. Tamamdır. Sen de şuraya gel. Sen de şu elini verelim sana. Çok güzel şeyler var ya. Bayağı iyi var ya. Ay yılbaşı için bir de bunlar yoktu. Yemin ederim ki bunlar yoktu. Bekle. Aman tanrım. Ay çok iyi. Bu yılbaşı olayı çok iyi oldu ha. İyi ki yılbaşı için de yapmışlar. Yılbaşı kutlayacağım sonra. Bunun için video çekeceğim. Galiba inşallah çekeceğim. Aa bak bunlar ocakta yanıyor doğru ya. Dursun içinde. Ondan sonra yılbaşı için başka ne varmış? Bir şey koymamışlar aslında. Şimdi buradaki kıyafetlerin hepsini toplamam <laughs> gerekiyor. Onun için de şu e, çantalarımızı alalım. Buraya.
Gerçekten gerçekten de onların olduğunu bilmiyordum, biliyor musunuz? Ciddi halde o tarafın daha olduğunu bilmiyordum. Böyle gittikçe daha da gidiliyor zannetmiyordum, yemin ederim ki. Aslında bak, kocası bence haberci olsun. Ee, şimdi yapacağımız hikayede. Annesi bir doktor olsun. Çocukları her zaman karışa bıraksınlar. Evet ya, harika video fikri. Bu ne ya? Aa. Diğer mi var ya? Neyse, açılmıyor. Şimdi hadi başlıyoruz. Bu bir. Tamam bekle, bunları üst üste koyunca zaten giyilmiyordu. Ay çim adam şeyi ya, bu ne? Aslında onu duş, duştan sonra için giyebilirim. Şunları alalım. Çok güzel kıyafetler var. Çok sevdim bu kıyafetleri var ya, bayağı güzeller. Böyle kışlık mont falan da var. Ay çok güzel olacak var ya. Çok güzeller. Bayağı sevdim. Burada bizim alışveriş videomuz. Haberiniz olsun. Yok, bu bizde vardı bir ara, sonra kullanmak istememiştim hatta yakışmadığı için. Bunların birçoğuna gel bakalım. Ay bir de hepsi gidiyormuş. Ben. Dırırın. Hayır. Nereye gidiyorsunuz? Git. Şimdi gitti mi onlar? <laughs> Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Çok güzellerdi ya. Bir tek sen mi kaldın yani? <laughs> Hayır. Siz kaldınız bir tek ya. Of, ne yapacağım ben? Bittim ben ya. Küfür etmek istedim aslında ama etmeyeceğim. Çünkü size karşı saygılarım var. Uf, ya. Uf, hayır. Her şey bir işine girdi ya. Şimdi gidip iki saat şey alacağım ya. Çıkmıyor musunuz? <laughs> Of, hayır. Bak. Kapat. Ya bu tuvalete hiç çöpe girmiyor. O zaman o niye giriyor ya? Neyse ya. Süt döküldükten sonra ağlamanın bir faydası yok derler. O zaman biz de süt döküldükten sonra ağlamayacağız. Şimdi buraya gidip kıyafet almak için de poşet almamız gerekiyor. Poşet.
Mesela böyle seslenmek için güzel bir tane lakap bulmak istiyorum aslında. Saatlerim. Evet evet saatlerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasıl bugün saatlerim? Evet buldum. Aha torba da almış. Çok mutluyum. Ha ha. Torba diyorum nedense ama torba demek daha geleneksel. Daha çok hoşuma gidiyor. Ay Allah'tan çöp yok. Çok mutluyum. Ama bebek için kıyafet de vardı. Uf. Neyse. Gel sen alışverişimizi yap çık. İki elini de veriyorum senin. Aa bak öyle de verebilirim. Toca Boca kıyafeti var. Ondan sonra güzel aslında. Toca Boca kıyafeti olması güzel bir şey. Ay elbise çok güzel ya. Elbise çok güzel. Bak bu da işte şeymiş. Takım elbise. Ondan sonra şunu koyuyoruz. Ondan sonra bunu, ondan sonra bana. Ondan sonra seni koyalım. Şunu koyalım. Ondan sonra bakın. Mayo varmış bak. Güzel. Ama kışta şu an giymemize gerek yok diye düşünüyorum. Böyle uçak geçiyor burada. Şöyle bir tane çanta da varmış. Baya güzel ha. <gasps> Bebek kıyafetleri varmış. Vallahi var. Ay bir an çok korktum yoktur diye. Hem de çok fazla var. Ay Allah'ın işine görüyor musunuz ya? Çok güzel oldu bu benim için şu an. Ve yeni kıyafetlerin olduğunu da keşfettiğime göre yolculuğumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Bekle, bu kıyafetler de çok güzel, takım takım kıyafetler. Ay, o kadar fazla kıyafet olacak ki evde. Ama sıkıntı mı bizim için? Hayır. Bu kıyafetle beraber çantamızı da alabiliriz. Gözlük solmadı gözlükler. Solmadı. Ay çok malca söyledim, çok üzgünüm ama böyle çok şeyi çok severim ben. Gözlükleri. Aa. Burada bunları gerçekten paylaşacağım, paylaşmak için koyuyorum. Bazen paylaşamıyorum, üzgünüm ama. Niniş, kolay gelsin Niniş. Allah yardımcın olsun abla. Allah kurtarsın. Abla Allah kurtarsın. Sabahtan beri mi örüyorsun sen? Bakayım bir. Vay maşallah, ellerine sağlık. Alayım ben bunu, belki giyerim. Bak ama bu da çok güzel ya. Gel. Al abla. Yaparsın kendine.
Tamam da kendine yaparsın sen bir şeyler tekrar tekrar. Ben gidiyorum, selametle kal. Şimdi nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gidecektik? Önemlisi şu, nereye gidecektik? Ee, heh, hatırladım. Bugün alışveriş videosu olduğu için çok fazla yere gidiyoruz. Buradan da hazır yemek alacağız. Biri hala bize bot basıyor. Çıktım mı şimdi ben yanlışlıkla? Şimdi ben yanlışlıkla çıktım mı? Hayır, Allah da benim belamı vermesin ya. Versin değil mi? Tabii ki de vermesin. Zaten bir sürü bela var kafamda. Bunu sana bela ne yapacağım? Ondan sonra yemekten sonra ne yapacaktım? Saç e, saç kuaförüne gideceğim. Oradan birkaç tane bir şey çalmayı düşünüyorum. Ay, çok işim var. Çok işim var çünkü alışveriş videosu bile evime düşüyor. Ya hayır ya, çıkıp çıkıp durma ya. It's so hard now. Geri git, geri git ne olur. Oh be, sonunda. Zengin oldum sonunda. Sonunda. Hepinize can dersim var sizin için burada <laughs> can dersi görevlerimi yapmıyorum. Gelirim sizin için burada şey yapıyorum. Çok mutluyum o yüzden. Ben tam bir gerizekalı oldum burada anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu sushi yapmış da. Teyze ölmüşsün sen. Başka cenazeni kaldırmışlar. Git ya, işin ne burada senin? Ay yeşil çay. Teyze Allah kurtarsın, ne diyelim. Vallahi ölmüşsün sen teyze. Aha bak yemek sepeti işte. Ay reklam veriyorum zannedecekler ya. Yine yemek sepeti işte. Yemek için bir sepet işte, anlayacağım zaten. Dediğim gibi bak buradan hazır yemek olduğunu nasıl da biliyorum. Nasıl da biliyorum. Ha bu arada ne dediğim kişi amcaymış. Neyse. Sıkıntı yok. Sen siz de gidin. Hmm, acılı çorbaymış. Al şuna bakalım. Hmm, bak hamburger severim var ya. Çok severim hatta. O yüzden gel bakalım siz de. Peki bir tane bardak alacağım hepsini.
Bana bak bakayım nasıl? Nasılmış, nasılmış, nasılmış? Pek sevmedi. <laughs> Aha bak pizza. En sevdiğim şeylerden bir tane daha vardır. Hayatım boyunca severim pizzayı. Dur daha bebek anaokuluna gideceğim. Ha doğru ya, bebek anaokulu yoktu. Şeyde vardı. Tatlıcıya gidelim. Nasıl tatlıcıdan güzel bir tane pasta alıyoruz. Ondan sonra bir de buradan. Hmm. Şimdi de kuaförcüden biraz bir şeyler çalmaya gidelim. Belki bu videoyu ilk önce de koyabilirim, YouTube izin vermez arkadaşlar, bilemiyorum. İyiyim diyelim arkadaşım da. Yanlış anlamayın. Gördü. Seni çok özledim. Özlüyorum. Bu ne ya? O neydi ya? Hiçbir zaman öyle bir şey, hiçbir zaman öyle bir kelime de kullanmam ha. O kelime neydi? Aa, aklıma takıldı kaldı. Neyse. Kafam böyle boş insanlar için. Ay Fatma'ya boş demem, demeye çalışmadım aslında. Demeye çalıştığım şey şuydu. Gülücük işareti atalım. Çünkü Fatma Nur'u çok severim. Adı Fatma Nur aslında çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Em. Ya <laughs> çok fazla gönderiyor, cevap veremiyorum. Evet. Bakır. Köy. Bakır. Köydeyim. Evet, Bakırköy'deyim aynen. Senin saçlarını güzel bir şekilde yıkıyoruz. Şimdi birazcık müşteri taklidi yapalım. Hmm, ulala, vay vay, çok güzel oluyor.
Hafta sonları. Hafta sonları gidiyoruz. Sonları gidiyoruz. Neyse şimdi tarayalım filan. Şimdi sen işine bak ya, git. Girmiştir ölür. Eline zoru ne? Ay gelsin saçımı birazcık da düzleştirelim ya. Gel, çok kötü olmuş saçın. Üzüldüm bu da karakteri. Bu karakter üzüldüm ya. Gel bu karakter, gel bu saçı yapalım. Oh. Burada burada olmayan galiba saçlar da var. Evet varmış, şimdi anladım.
Kariyeri olmaz dedi. Burada bir kariyerin olmaz dedi. Devam edersin. Şeyi gösterdim. Bak bana
Çok tatlı oldun sen de. Üstüne de değiştirelim. Böyle güzel bir tane önlük yapalım.
Aynen.
Da şu salakla üstünü değiştirsen.
Yani şey değil,
Sen böyle çok yakıştı ya. Çok yakıştı, çok yakıştı. Evet, çok tatlı oldun kız. Evet. Şimdi iki tane havlu alıyoruz. Üst üste koyduk. Yok bir şey ya. Ben işte böyle dolanıyorum ya. Şu suyu da kapattık mı? Hepsini açalım işte. Bu arada bayağı iyi şeyler var ha ya. Söylemek gibi olmasın.
Yani şeyin yok. Yani hayır, hizmetçi değil.
Salak ya. Bu arada bir yerde burada spa da vardı. Şimdi alışverişimiz bitti mi? Evet, bitti arkadaşlar. on dakikamıza girdiğimiz gibi de bitti. Çok mutluydum aslında. Çünkü alışverişimizi bitirdik. Şimdi hepsini dizmeye geldi sıra. Çok yorulacağız. Hazırız o zaman. Gidiyoruz. Bay bay arkadaşlar. Evimize geliyoruz. Ah, şeker de yapılışını da öğrendim. Kahveli yumurtayı birleştirsem midem kalkar ama burada demek ki şeker oluyor. Ona bakarsan hamburger ekmeğiyle peyniri birleştirdiğim zaman hamburger oluyor. Hayaller hayatlar. Ben ev, ekmek arası, ben ona Türkçe dilinde ekmek arası peynir deniyor. Ne yapalım, fakirlik. <laughs> Gel sen yemek. Sen havlu.
Sen ev eşyaları, sen de ev eşyaları. Sen de ev eşyaları. Sen de kıyafetlerden sorumluydun. Şimdi arkadaşlar iş dağılımına başlayabiliriz. Sen tuvalete gidiyorsun canım. Senin işler tuvalette, tamam mı arkadaş? Ay yo hayır ya, oraya koymam. Ay çok iyi bir yere koydun. Aferin Toca Life. Şimdi senin işin de bizim odada. Valla senin işin salonda. Senin işin valla mutfak. Anam çocuğun takma saçı varmış, neyse. Şurada da valla bizim de işimiz de salonda. Şimdi ilk başta sizinle gördüğüm için sizinle başlamak istiyorum. Tabii ben o kadar sabırlı böyle hepsini tek tek diyecek bir insan olmadığımı inşallah öğrenmişsinizdir. Öğrenmediyseniz de ben çok sabırsız bir insanımdır. Söyleyeyim. Bu ablanın yaptığı kıyafeti de şöyle koyalım. Bir tane daha son kıyafet daha koyduk. Tamamdır. Anam. Şuraya koyalım. Aynen oldu. Çok güzel kıyafetler var. Ya hayır ya, şöyle koy. Allah belanı ya. <laughs> Yeter ya. Vay yeter. <laughs> Çok kötü ses çıkarttım size yanınızda. Ben genellikle böyle sesler çıkartıyorum. Kendi kendime ama yine çıkarttım. Maalesef. Niye ben böyle hamster gibi hamster gibi yapıyorum? Hamster. Türkçem harika. Türkçem. Hamster. Sinemalarda da da da. Böyle bebeklerin kıyafetlerini şöyle koymak istiyorum aslında. Bebişlerin kıyafetleri çok tatlı. Aslında genel böyle iki tane kıyafet koydum aslında oraya. Böyle kıyafetleri direkt atıyorum ki oraya, çünkü onlar işte şey kıyafet bu olsun işte. Ve sonra giymek için. Burada kızların vazgeçilmezi gözlüklerim olacak. Ya bu oyuncak çok tatlı olduğu için bunu <laughs> buraya koymak istiyorum. Bunu da böyle koyacağım. Aslında pijamaları şöyle yatağın üstüne koyalım. Hep çok güzel elbise ya. Bekle. Şu da benim pijamam olsun o zaman. Onunla beraber. Evet. Benimle onun pijamam olacak. Şöyle kutuyu da şuraya koyduk. Senin dursun ki çünkü hmm, şu yatağın, şu yatağın üstüne koyabiliyor muyuz? Bir tane böyle iki tane oyuncağı şöyle koltuğun üstüne koyalım. Onların tabletleri çocukların.
İşte böyle dursun. Gel bakalım. Evet, böyle tabletimiz dursun işte. Ondan sonra bizim raflığımız neredeydi? Hah. Ben de birçok kitabın ne olduğunu bilmiyorum. Hangi renk falan olduğunu. Böyle çok güzel birkaç tane de mum koyacağım şuraya. Şu anda ne olduğunu gerçekten cidden de bilmiyorum. Şuraya git. Şurada hmm, şu top şurada dursun. Allah, şu araba şurada, şu top şurada dursun. Bu üçünüz de şurada dursun ya. Şimdi devam ediyoruz. Yoruldum. Gerçekten diyeceksiniz ki şimdi böyle yapmak işte çok kolay. İki saniye video çekiyorsun bitiyor. Ama gerçekten arkadaşlar bunu yani yapmadan bilemezsiniz. Video çekmek de e, paylaşması ve altına alacağın şeyi bilmek de zor işte. Bunu aslında bilmeden işte yapmanız çok saçma geliyor bana, böyle bilip bilmeden konuşmanız. Ha, değişiyormuş bu da. Tamam işte ondan sonra hmm, şu kıyafeti şeyde almıştık. Gel bakalım. Bu da hair spray. Direkt tuvalete koyuyorum. Vallahi bitti. Vallahi bitti ya içindeki. Üzüldüm. Üzüldüm. Yok, bunu da şöyle koyacağım bilerek. Kız bırak. Ama bayağı iyi oldu ev ya. Bayağı karışık ama bayağı güzel oldu. Evi sevdim. Gel bakalım sen bittiğine göre. Bu da, bunu o zaman da şey koyuyoruz değil mi? Nereye koydum? Yok. Şimdi şöyle koyalım. Aynen ya, öyle dursun. Sıkıntı yok şimdilik de. Şimdi gel bakalım. Aa, dur bir ya. Böyle oyuncakları şöyle koyalım hatta. Böyle bir tane şeyimiz olsun bizim de. Ondan sonra tamamdır. Bunlar da böyle yedekte kalsın bilerek. Şöyle yedekte tutmak istiyorum. Ha, kalem. Bunlar kalem çıktı. Hatta şöyle yapalım.
Tamam mı? Cemal onu görmüş. Şeye, şeyine demiş, hani sen çok şey yaparız, onları söyle, onlar ondan sonra biz bunu eline aldılar demiş. Cemal'i. Ondan sonra Hüseyin bana demişti. Ben de Baktım şey kaldırmayınca Cemali bana mesaj atmış. Ben de Cemal dedim, benim bir tane canım var dedim. Oradan da çıkar, oradan da çıkar. Ben canımı sıkma dedim.
Şimdi hiç konuşmadığım için üzgünüm vallahi, özür dilerim arkadaşlar. Şimdi şey yapıyorum da yoğunlaştım biraz çünkü odaklanınca pek fazla konuşamıyorum. Şimdi böyle yedekte kalsınlar işte, çok güzel oldu ev. Böyle telefonlarımız da şurada şurada dursun diye düşünüyorum. Oh, sonunda bitti. Mutfakta birimiz daha vardık değil mi? Unutmadık. Bu yem... Aa, gitti. Şimdi bunu da alamadım. Şöyle koyacağım hatta. Güzel dursun. Bu yemek işini şöyle koyalım. Bunu da şöyle dursun. Oh be, bitti. Şimdi siz evlerinize dağılın bakalım. Sen evine git. Sen de ver şunu ya, yeşil çaymış, yeşil çaymış. Sana yaramaz onlar, bize yarar yarar. Ya bir durun ya. Sen de gel şuraya. Bizi bir yalnız bırakır mısınız? Bu arada arkadaşlar bir dahaki videomuzda e, tekrar birazdanki videomuzu hazırlanacağım işte. Bir dahaki videomuzda e, eşi hamile kalacak işte, onunla alakalı olacak işte. İşte hastaneye götürme falan olacak. Bebek doğacak falan, öyle bir tarz video olacak arkadaşlar. Ben orada konuşacak mıyım? Evet konuşacağım, yine size anlatacağım. Ama bu sefer ben e, ilk başta size bir tane şey yapacağım. Ondan sonra hikayenin nasıl bir şey olacağını anlatacağım ilk başta. Ondan sonra videoyu başlayacağım işte. Bir birlik böyle bölüme başlayacağım falan diye konuşturmaya başlayacağım. <laughs> Çok çocukça diyebilirsiniz ama yani çocukluğumuzu yaşamak önemli. Tamam arkadaşlar, hepinize bay bay. E, videomu beğenmeyi unutmayın diyeceğim. Hadi ailemiz beraber daha Toca Life, e, Toca Life World Family altı hesabımızı lütfen biraz daha büyütmeye çalışalım arkadaşlar. Çünkü benim sizin desteğiniz oldukça, güzel beğenileriniz oldukça daha çok video çek çekeceğim. Söz size. Hadi görüşürüz arkadaşlar.